Hazreti İsa, Hazreti Meryem'e Allah tarafından bir mucize olarak babasız şekilde doğmuştur. Hazreti İsa küçük yaşlardan itibaren Allah'ın vahyini almıştır. Bebekken konuşmuştur ve kendisinin Allah'ın elçisi olduğunu bildirmiştir. Hazreti İsa, 30 yaşlarında peygamber olarak görevlendirilmiştir. Allah, ona İncil'i göndermiştir. Hazreti İsa, İsrailoğullarına Yahudi kavmine gönderilmiştir, onlara doğru yolu göstermiştir. Hazreti İsa hastaları iyileştirme, körleri iyileştirme, ölüleri diriltme ve çamurdan kuş şekli yapıp ona üflemesi gibi mucizeler Allah'ın izniyle gerçekleşmiştir. Hazreti İsa, zamanındaki bazı insanlar tarafından reddedilmiş ve zulme uğramıştır. Ona inananlar çok azdır ve bazıları da yanlış bir şekilde Hazreti İsa'nın Tanrı olduğu inancını benimsemişlerdir. Hazreti İsa vefat etmemiştir. Allah onu zalimlerin zulümden korumak için göğe yükseltmiştir. Hazreti İsa kıyamet öncesinde yeniden dünyaya dönecek ve adaletin sağlanmasında önemli bir rol oynayacaktır. O, Deccal'ı yok edecek ve dünya üzerinde barışı tesis edecektir.